Evet arkadaşlar. Sivil toplum. Sivil toplum Batı'da demokrasinin gelişmesi sürecinde toplumun çeşitli kesimlerinin kendi hak ve çıkarlarını korumak amacıyla örgütlenmeleri sonucu ortaya çıktı. Sivil toplumun etkin bir güç olabilmesi ise ancak demokratik ve hukuk devletlerinde mümkündür diyeceğiz. Özgürlüklerin, demokrasinin, hoşgörünün, çoğulculuğun, katılımın, özerk örgütlenmenin olmadığı yönetimlerde sivil toplumun çok fazla yaşama şansı yoktur. He. O zaman arkadaşlar sivil toplum şu mudur? Baktığımız zaman toplumun kendi yetkisi, kendi kendisini yönlendirme, arzusunun, kendi arzusunun sonucu olarak ortaya çıkan ve büyük ölçüde devletin siyasi otoritesi ve kurumlarının dışında örgütlenen, buraya dikkat edin, devletin dışında örgütlenen gönüllü kuruluşların meydana getirdiği bir örgütlenmedir. Ortaya çıkışından günümüze kadar sivil toplum kuruluşları birçok işlev üstlenmiştir. Arkadaşlar demek ki hani bu da şu anlama geliyor. Devletin yetemediği yerde ya da devletin yetip de ama bir şekilde e, doygun olmayan durumda, doygunluğun olmadığı durumda sivil toplum meydana geliyor arkadaşlar. Sivil toplum demokratikleşmenin olmadığı bir dönemde, bir zamanda olmaz. Değil mi? Yani sivil toplumun oluşabilmesi için demokratikleşme sürecinin yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Demokrasinin iyi olması, iyi işlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Mesela nedir sivil toplum? Kuruluşları var değil mi? Ne var? UNICEF var. LÖSEV var. Tema Vakfı var. Ee, bir gibi, e, bunun gibi kuruluşlar var. Yeşilay var mesela. Bunun gibi kuruluşlar var. Veya dernekler. Değil mi? Dernekler de e, sivil toplum örgütleridir. Veya mesela sendikalar. Eğitim sendika, işte Eğitim Bir Sen veya Türk Eğitim e, sendikaları gibi gibi. Peki sivil toplumun işlevi nedir? Bireyin hak ve özgürlüklerini devletin tek taraflı baskısından koruyarak güvence altına alır. Gerek bireylerin gerekse toplumun istek ve kaygılarını dile getirmek, hak ve çıkarlarını korumak amacı vardır. Toplumda demokratikleşmenin, yani demokratik anlayışın ve zihniyetin yönetiminde demokratik ilkelerin yerleşmesinde katkıda bulunmak amacı vardır. İktidar karşısında kamuoyu oluşturarak siyasi kararların alınmasında etkili olmak anlayışı vardır. İhtiyaç sahiplerine yardım, sağlık, eğitim ve çevre gibi konularda gönüllü kamu hizmetinde bulunarak bu alanlarda devletin yükünü azaltmak gibi anlamı vardır diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam ettiğimizde nereye geleceğiz arkadaşlar? Evet, siyaset felsefesinin problemlerine biraz değinelim arkadaşlar. <clears throat> Tabii karmaşa, düzen, ütopya kavramlarına değineceğiz. Birey devlet ilişkisine biraz değineceğiz arkadaşlar. Bizim burada bilmemiz gereken en önemli şeyler işte bu tabloda var. Bu tabloda gizli. Yani siyaset felsefesi için bu tabloyu bildik mi arkadaşlar? Çözülmeyecek soru kalmaz. Bunu tartışacağız. Nedir?
Devletin, şey düzeltiyorum, düzenin gerekliliği ve devlet, birey ve devlet ilişkisini inceleyenlere bakacağız. Şimdi düzen açısından şöyle, daha doğrusu devlet açısından şöyle, <clears throat> devleti doğal varlık olarak gören yaklaşım var. Bir de devleti yapay bir kurum olarak gören yaklaşım var. Şimdi devleti doğal varlık olarak görenler tabloda gördüğünüz üzere Platon, Aristoteles, Farabi, İbni Haldun. Peki devleti yapay bir kurum olarak gören yaklaşıma baktığımız zaman John Locke, Thomas Hobbes, Jean-Jacques Rousseau'yu görmekteyiz. Peki arkadaşlar, birey ve devlet ilişkisini inceleyen filozoflara baktığımız zaman Yusuf Has Hacip, Montesquieu ve John Locke'u göreceğim arkadaşlar. Peki <clears throat> ideal düzen anlayışlarına bakalım arkadaşlar. İdeal düzeni reddedenler, ideal düzeni kabul edenler anlayışı vardır. İdeal düzeni reddedenlere bakalım arkadaşlar. Yani ideal düzen ne demek? Hani e, devleti reddeden anlamına gelir. Yani ideal düzen bir devlet anlamına gelir arkadaşlar. Mesela kinikler ya da kiniksiler, diğer adı köpeksiler. Antistenes, Diyojen. Sofistler, Protagoras, Gorgias gibi. Anarşistler. Anarşizm kuralsızlık demektir. Baktığımız zaman Proudhon, Steiner ve oraya yazmadım ama Bakunin arkadaşlar. Nihilizm hiççilik demektir. Filozofu ise Friedrich Nietzsche'dir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bunlar ideal düzeni reddedenlerdir diyeceğiz. Peki ideal düzeni kabul edenler. Baktığımız zaman arkadaşlar bunlar üç temel yaklaşımla inceleyeceğiz. Eşitliği temele alan yaklaşım Adam Smith, Stuart Mill ve John Locke. Eşitliği temele alan yaklaşım Saint-Simon, Ron Owen, Karl Marx. Adaleti temel alan yaklaşım yani demokratizm, Bernstein, Rawls diyeceğiz. Tekrar ediyorum. Özgürlüğü temel alan yaklaşım Adam Smith, Stuart Mill, John Locke. Eşitliği temel alan yaklaşım Saint-Simon. Ee, özellikle burada eşitliği temel alan yaklaşım diğer adı bizim için de önemli. Sosyalizmdir. Saint-Simon, Karl Marx ve oraya almadım ama Friedrich Engels arkadaşlar. Bunlar da eşitliği temel alan yaklaşımdır. Adaleti temel alan yaklaşım yani demokratizm. Peki arkadaşlar, biz karmaşa, düzen ve ütopyadan bahsedecektik. Peki ütopyaları da biz arkadaşlar iki grupta ele alacağız. İstenilen ütopyalar var. Bir de istenilmeyen ütopyalar var arkadaşlar. İstenilen ütopyalara baktığımız zaman Devlet'in Platon adlı eserini, Farabi'nin Medinetül Fazla yani Erdemli Şehir adlı eserini göreceğiz. Ee, Thomas More'un Ütopya adlı eserini göreceğiz. Ve arkadaşlar bir de Campanella'nın Güneş Ülkesi'ni göreceğiz. Korku ütopyalarına yani istenilmeyen ütopyalara yani distopyalara baktığımız zaman e, yeni dünyayı göreceğiz arkadaşlar. E, Huxley'in.
Buraya yani yazmışım ama yeni olacak o. Yeni Dünya, Huxley'in ve arkadaşlar George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı ütopyası. Bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar yine George Orwell'ın Hayvanlar Çiftliği adlı ütopyası da istenemeyen ütopya grubuna.